Selam millet, ben Welixy. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bir tane yorum aldım. Yorumda arkadaşlar hatırladığım kadarıyla şöyle yazıyordu. Şu anda büyük ihtimalle ekrana da koyuyorum. Beyaz serçe nasıl yapılır diye sormuştu arkadaşımız. Ben de bugün sizlere P K X D'de nasıl evcil hayvanlarımızı beyaz bir şekilde mutasyona uğratabiliriz bunu göstereceğim. İlk olarak mutasyon yapacağımız yere doğru geliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tamamen şansa dayalı, o yüzden olabilirdi, olmayabilirdi. O zaman arkadaşlar bu tarafa doğru geliyoruz. Burada bulunan tuşumuza bastıktan sonra buradan arkadaşlar süper pili seçiyoruz. Arkadaşlar bu pili seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar buradan şu yukarıda bulunan arkadaşlar üçünü değil aşağı gidiyoruz ve normali seçiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu tamamen şansa kalmış. Belki şansımıza beyaz bir rakun elde edebiliriz. Umarım arkadaşlar boşu boşuna gitmez ve yapabiliriz. Tamamen dediğim gibi şansa bağlı. Lütfen beyaz bir rakun ver. Hiçbir şey... Aa, bu, bu normal bir rakun oldu ya. Hazır olan evcil hayvanlarım da olmadı. Ama ben yine de beyaz serçeyi yapmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar şimdi serçeleri büyütmeye başlayacağım. Umarım yapabilirim. O zaman arkadaşlar ben büyüttükten sonra tekrardan burada olacağım. Arkadaşlar şimdi tekrardan bu tarafa geldim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar evcil hayvanımın seviyesini yükselttim. Hemen arkadaşlar şöyle onu da beşinci seviye yapalım. Tekrardan deneyeceğim. Umarım bu sefer olur. Tekrardan burayı seçiyoruz. Sonra süper pil diyoruz. Yapmak istediğimiz evcil hayvanı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane serçeyi beşinci seviyeye getirdim ve gerçekten bayağı bir zaman harcadım. İlerle diyoruz. Arkadaşlar şimdi buradan farklı evcil hayvanları seçebiliriz. Özellikle şunlar çok tatlı duruyor. Fakat arkadaşlar bizler beyaz serçe yapacağımız için bunu seçeceğiz. Normal bir serçe de olabilir, beyaz bir serçe de olabilir. Arkadaşlar umarım beyaz bir serçe verir. Son bir tıklama kaldı. Umarım beyaz bir serçe verir. Lütfen beyaz bir serçe ver. <gasps> Beyaz bir serçe verdi. Arkadaşlar hem rengi değişiyor hem de gördüğünüz gibi binilebilir de oluyor. Umarım arkadaşlar bu soruyu soran arkadaşımıza yardımcı olabilmişimdir. Fakat arkadaşlar şunu da söylüyorum, bu evcil hayvanların mutasyonu tamamen şansa bağlı. Bu videomuzun şifresi beyaz serçe. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara beyaz serçe yazmayı unutma. Videonun şifresini yorumlara yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.